<laughs> Şaka yaptım diyorum, hala anlamıyor. Kristal. Şimdi yapalım. Depo yapalım şimdi. Bir tane depo lazım olur. Mesela kullanmadığınız eşyanız yetmeyebilir sizin. Bir tane depo yapmak mantıklı. Depo. Deponun içine ne koysam? Bir tane adam geldi. Deponun içine mesela kullanmadığımız eşyaları. Şunu droplayabilirim. Sonra e, depo yapıp eşyalar. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ya kız diye bir şey demiyorum. Small'u koydu şimdi. Ona bir fail, fail yapacağım. Görsün.
Evet arkadaşlar, ben yine geldim.
Evet, doğru geldi. Ezgi gel bir diyeyim.
Abi Ezgi mi koydu? Dur bir ben geliyorum. Ay.
Oğlum ya. Small'u aldı da şimdi fail, fail'e getireceğim onu.
Yo, kicklerim ben şimdi.
Bekle, onu kickleyeceğim. Hak etti, hak etti. Kickledim, <laughs> sonunda fail yaptım da. Sen nasıl gireceksin şimdi o?
Nereye?
<laughs>
Ben girerim, o sorun değil. Abi istersen, istersen dönerli kapı yapayım.
Oğlum mal mısın dönerli? Dönerli kapı ne Doruk ya?
Ya kapı dönüyor ya.
Dönmüyor.
Abi beni pullayabilir misin?
Arkadaşlar ayıp olmasın mal diyorum da.
Abi beni adla bu arada. Adla beni bir.
Adlı değil misin? Ama Ezgi var. Bekle.
Bir odadan çık, Ezgi gitsin.
He, çıkayım. O da direkt fail etsin bizi. Şimdi arkadaşlar depo yap yapıp içine eşyalar atabilirsiniz. Mesela
Ya sıkıştım.
tabii ki sıkışırsın orada. E, çıktı mı?
Hı?
Çıkmadı değil mi hala?
Utku diye bağırıyor.
Utku diye bağırıyor mu?